Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Daha dün dediğimde şey oldu ama şeker çekiyordum. Çok bak oldu. O yüzden de ben de o videoyu sildim arkadaşlar. Belki başka bir gün olacak. Bu arada dünkü videomda Emzi tanıtmıştım ya arkadaşlar. Bir tane kutu çıkmıştı ya. O kutuyu açtığımda içinde üç yazdım. Mortis çıktı arkadaşlar. Var ya, nefesim kesildi. Süper. İki tane tişörtü var. Deneyelim. Adı da adı oynayamıyor ama ne yazık ki. Ben oyuna giriyorum. Hop. Bakın arkadaşlar. Zor bir karakter. Canı az ama süper. Çok seviyorum. Bakın. Hop. Düt düt düt. Keseceğim şimdi. Yok, kesemedim. Bu arada arkadaşlar böyle kes böyle de kası kesebiliyorsunuz diyor. Kaçabiliyorsunuz diyecektim arkadaşlar ya. Hemen cicik öldük ya arkadaşlar. Bu kötü oldu. O sevdiğim haritalardan. Arkadaş kaç be arkadaş. Baby bye bye. Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl keseriz biz adamı? Bu arada kapı sesi geldiyse özür dilerim. Hayır ölüyorum. Hayır ölüyorum. Hayır öldüm arkadaşlar ya. Sesimi kapatmak zorundayım arkadaşlar. Çok üzgünüm. Arkadaşlar şimdi oynayalım. Bir şeye bakıyordum da arkadaşlar. Çok üzgünüm. Çok çok üzgünüm. Arkadaşlar takım arkadaşım oradan vursaydı <laughs> gol olacaktı. Betül. Öleceğiz arkadaşlar birazdan ya. Sıkıldım. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Kaybetmekten sıkıldım arkadaşlar ama ya. Kaybetmekten sıkılıyorum. Yani kim kaybetmeyi yener ki? Bu arada videoyu çektikten sonra bayağı bir yükseldi. Kulüptekiler, kulüptekilerin sayısı altıya çıktı arkadaşlar. Sonra sonra birkaçını attım. Aa, Hasan çıkmış. Muhsin, Mustafa, Ada ve ben kaldık kulüpte. Bakayım bir Hasan'a nereye gitmiş. Arkadaşlarda da var. Bakın arkadaşlar savaşıyormuş. Allah, yanlışa bastık arkadaşlar. <laughs> Max'i var Hasan'ın. Ben demek istiyorum arkadaşlar ya, çok güçlü Max. Profiline bakalım. Yunus'un kulübü. Üç kişilermiş.
Neyse biz bu kulüpte olacağız arkadaşlar. Kulübü değiştirir, kulübü değiştirebilirim. Değiştirdiğimde size söyleyeceğim bu arada arkadaşlar. O yüzden o yüzden değiştirebilirim. Değiştirirsem size söyleyeceğim arkadaşlar. Oo, takım arkadaşım Surge arkadaşlar. Şimdi havaya geldik. Şimdi havaya geldik. Ama kesildik. <laughs> Ben de hiç bunu sevmiyorum işte ya. İlk dakikadan kesiliyoruz. Hop, kaç Surge. Kaç. Abi ben bunları almaz mıyım? Yani arkadaşlar almaz mıyım? Oh oh oh. Görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar güçlü Mortis. Şimdi gireyim. Allah, buradaylarmış arkadaşlar ya. Görmedim. Öldüm. Şapşal. Takım arkadaşım tam bir şapşal çıktı ya. Ben doğacağım ve işi elime alacağım. Diz, diz. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? O kesemedi adamı, ben kestim. Ama şeyim olduğu için de. Oo, kılıcına bak arkadaşlar ya, o kılıç çıkardı. Şimdi hop. Arkadaşlar kaçın. Kaçın arkadaşlar ya. Kaybettim. Hala ben öldüm. Ben öldüm ya ama o ölmedi. Ben Surge istiyorum arkadaşlar ya. Surge istiyoruz biz. Surge yükleriz. Surge isteriz. Surge'ü isteriz. İkisini de kesebilirdim arkadaşlar ya. Kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu gerçekten de arkadaşlar. Kesebilirdim. Şimdi devam edelim arkadaşlar oynamaya ya. Çok Mortis süper. Süper arkadaşlar. Tek kelimeyle efso. Tek kelime. Oh. <laughs> İki saniyede ölüm buna derler anlaşılan arkadaşlar ya. İki saniyede öldüm yalnız ha. Al. Hmm.
Oh oh oh. En azından bir tane yüküm oldu yani arkadaşlar. Hiç olmamasından iyidir. Hop, onlar kapışsın. <laughs> Yani para peşin kırmızı teşin. Ay para neydi onun adı ya? <laughs> Unuttum arkadaşlar. Para peşin kırmızı teşin. Öyle miydi? Tam hatırlamıyorum ama galiba öyleydi. Öyle oldu arkadaşlar yani. Ben uzaktan yaptım, sonra da keserken öldüm işte. Çok Mortis'i oynamak çok zor. Çok zor. <laughs> Arkadaşlar Mortis'i oynamak çok zor. Bir de çeki, video çekiyorsanız ayrı bir zor oluyor. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Ayrı bir heyecanla çektiğiniz için ondan dolayı birazcık zorlanıyorsunuz. Ha, zorlanıyorsunuz derken hatalar yapabiliyorsunuz arkadaşlar yani. Hop hop, sen kimi sen kim oluyorsun da beni? Sen kim oluyorsun da bizi kesiyorsun? Ee, tamam. Tamam, okey okey okey. Bu böyle arkadaşlar. Şimdi öbürüne geçelim. Ford şapkalı Mortis. Şuna bakın arkadaşlar ya. Çok güçlü değil mi ama? Size bugün bunu göstereceğim. <laughs> Yine dediğim gibi. Aa bakın. Girişi bile güzel yapamadım arkadaşlar ya. Bu video <laughs> galiba en kötü videolarımdan biri olacak. Astu. En kötü videolarımdan biri olacak diye düşünüyorum arkadaşlar yani. Girişi beceremedim ki. Bu arada Allah. Emze bak emze. Kestim. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldü. Ben şimdi doğacağım birazdan. Hop. Hadi dayanabilir bu <laughs> ya. Bu karakter çok güçlü aslında arkadaşlar. Takım arkadaşımın karakteri uzaktan adamı <laughs> yerle bir ediyor ama yakından kayboluyor. <laughs> Yendim arkadaşlar. Oo, Amber var. Amber iş kötü. Amber var arkadaşlar işte. Allah arkadaşlar. Oy, oy, Oh arkadaşlar ya. Ay. Bir anda öleceğim sandım. Oh, bana da vuruyor ara sıra. Oh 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 oh. Can da topluyorum. Şuraya bir gelsinler. Para peşin kırmızı teşin. Abi. Hayır hayır hayır. Yes be. Yes be. Yes be. Kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi kazandık. Bir tane daha çıktı. Açayım mı arkadaşlar? Sonuçta içinden bir şey çıkmayacağını bildiğim için açabilirim. Mortis çıktı sonuçta arkadaşlar. Bir ay çıkmaz. Bakın elli üç yazdı, çıkmayacak. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben biliyorum. Biliyorum arkadaşlar yani. Benim kendi şansımı biliyorum ben. Birazcık haritalara bakalım isterseniz. Ne varmış? Şuna bakalım bir nasılmış ya. Beğenmedim. Şöyle göstereyim bir güç ligi. Sezon ödülleri toplayacağım bunları ya. Solo yapacağız arkadaşlar. Bakalım bir şey alabiliyor musun? Bir şey alabiliyormuşuz. Ay bir şey alabiliyormuşuz dükkandan. Söyleyemedim arkadaşlar ama siz anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Of ya, hiçbir şey alamıyorum. Şunlar da çok pahalı. Hmm. En sevmediğim şey oldu arkadaşlar ya. Ben bunda hiç iyiyim. Hiç iyi değilim arkadaşlar. Yasaklayacağım. Neye yasaklayacağım? Oh yes, yes. sekiz bit yasaklanmasın. Yok şey değil, sekiz bit olacağım. Abi o yasaklansın. <laughs> Joker Ayaz. Ya kaç takım beri yasaklamış arkadaşlar. Şimdi ayvayı yedik arkadaşlar ya. Ne yapacağız? Ben de bilerek şey seçtim. Yani. Oo. Ben de bilerek arkadaşlar seçtim sekiz biti çünkü arkadaşlar neden biliyor musunuz? Oyunun en yavaş oyuncusu olabilir ama orada özel güç şeyini koyacağım. Ondan sonra ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Aa, herkes, ben özel gücü koyacağım olduğumuz yere. O anda hem savaşacağız hem toplayacağız arkadaşlar.
Hmm, o yüzden arkadaşlar sekiz bit o bölümde önemli. Yes, yan yana oyun. Ben yine ben neyi yasaklayacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu yasaklayalım. Frank. Yok, Frank değil. Hah. Ben ben şunu koyacağım. Şu anda Colt ve Piper yasaklandı arkadaşlar. Güçlü karakterler. Seçtik arkadaşlar. İki el yapacağız. Alex yapıyor. Alex seçiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Yok. Seçsene oğlum. Yok ya abi. Abi ya Albay Ruff seçildi. Şimdi ayvayı yedik arkadaşlar ya. Albay Ruff var karşı takımda. Şimdi ayvayı yedik arkadaşlar. Ah. Sonuçta karşı takımda Albay Ruff var. Ruff Ruff. Ruff Ruff. Hmm. Biz hemen şuradan gidelim. Hop. <laughs> Şimdi de çıkartayım bu arada. Zzz. Frank yapar bu işi ya. Frank abi bu. Frank sonuçta bu arkadaşlar, değil mi yani? Abi Albay, Albay Ruff kötü oldu işte ya. Şuraya çekilelim bir. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Hadi asker. <laughs> Asker diyorum. Hadi bizim takım kazanacağız bu işi. Kazanacağız. Kendinizi feda edin. Buraya için kendinizi feda edin. Gerekiyorsa kendinizi feda edin ama bu savaşı kazanın arkadaşlar yani. Ne diyeyim? Başka ne diyeyim yani arkadaşlar yani. Oo. Ne yapayım? Yani daha ne yapayım? Sizin için orada bir saattir ben savaşıyorum. Ben savaşıyorum bir saattir sizin için orada. Abi, Albay Ruff, Albay Ruff.
Ya. Albay Raf gelmesin dedim size arkadaşlar. Albay Raf geldi. İşimiz bitti yani. O durum. Durum. Durum o arkadaşlar. Bunlar burayı ele geçirir. Ben karşı tarafa sataşacağım. <laughs> Alın. Bir de şunu koyuyorum sizin için. Gördünüz mü? Zzzz. Zzzz. Gördünüz mü arkadaşlar? Geçiriyoruz ele. Ele geçiriyoruz burayı. Hı. Ele geçirdik. Geçirdik. Geçirdik arkadaşlar. Ele geçirdik burayı. Arkadaşlar şuraya koyalım bir Albay Raf. Abi Şili ya. Şu anda biz bizim <laughs> yüzde ellimiz dolu. Alın. Alın size bir iyilik. İyilik yapalım, iyilik yapalım. Gördünüz mü arkadaşlar? İyilik geldi. İyilik yapıyorum. Ben de bu arada yapayım. Abi iki bin beş yüz vurdum. Çok fenaydı. Oğlum, ekipçe dalacağız, tamam mı? Takıma sesleniyorum burada. Ekipçe dalmalıyız yoksa kaybederiz. Hoşça kalın. Zafer hoşça kal yani. Biz şu anda Zafer'e hoşça kalın diyoruz. Zafer'e son görüşümüz bu. Abi yükseliyorlar. Hadi arkadaşlar kaybediyoruz. Hadi arkadaşlar kaybediyoruz. Ama karşı takımda Albay Raf vardı arkadaşlar yani. Ne yapayım, Albay Raf var. Benim suçum mu yani? Koskoca Albay Raf.
Ben Emz. Ben Emz değil. Frank değil. Şey seçeyim arkadaşlar ya, uzaktan seçeceğim. Yok. Frank. Ben Frank olacağım. Oo, süper. Süperiz arkadaşlar. Arkadaşlar süperiz. Hadi yenebiliriz. İsmini yanlış yazmış. Tomar yedi yüz yirmi üç. O Tomar yedi yüz yirmi, yedi yüz elli üç değil miydi arkadaşlar ya ama yani. Aşk küskünü mü? O ne biçim isim arkadaşlar ya? Diz, diz, diz. Proyuz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Pro Frank gücü. Yani böyle diyorum. Abi ne oldu bize arkadaşlar? Tak kulüp. Ay takım. Ne oldu bize? Abi. Hadi yendik, evet. Evet arkadaşlar böyle gidiyoruz arkadaşlar. Hadi böyle. Süperiz. Süperiz arkadaşlar. Böyle gideceğiz. Hadi arkadaşlar böyle gidiyoruz. Takım arkadaşlarımızı öldürdü. Durum kötü. Durum kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü arkadaşlar durum. Yeniliyoruz. Yeniliyoruz. Şu durumda yeniliyoruz ha. Heh, kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Hı. Tamam. Şimdi defans yapacağız arkadaşlar. Defansa. Son üç saniye kala yapacağım arkadaşlar. Bakın.
Kazandık arkadaşlar. Kazandık. Bu arada bu, bu elde son el olsun. Uzun oldu biraz. Yani bu son el olsun diyeceğim. Başka ne diyeyim yani arkadaşlar? Bana bir şey söyleyin. Başka ne diyeyim? Evet, cevap bekliyorum arkadaşlar yani. Bu arada arkadaşlar neden şey yazmadığınızı buldum. Meğersem ben ben şeyi kapamışım ya. Yorumları kapamışım. O yüzden yorum yazamıyormuşuz arkadaşlar. Pardon. Düt düt düt. Düt düt düt. Ya kaybediyoruz yine. Ama sonradan kulübü toparlıyoruz arkadaşlar. Bu elde yenilebiliriz. Of arkadaşlar ya, yeniliyoruz. Hem de çok fena yeniliyoruz. Resmen fark attılar arkadaşlar yani. Şuna bakın. Fark yedik. Fark yedik arkadaşlar ya resmen. Ne yapacağız şimdi biz? Son otuz saniye. Ne yapacağız? Ay, kazanırız. Kazanırız arkadaşlar. Aşk küskünüymüş. Bence aşk sana küsmüş. Yani ne diyeyim? Diz, diz. Arkadaşlar öleceğim. Yes. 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 Hop, bu size gelsin arkadaşlar. Kazanmamızın şerefine. Bu kazanmamızın şerefine gelsin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazandık arkadaşlar. Hii, gördünüz mü? Ne kadar güzel. Kazandık arkadaşlar böyle. Ve videoyu burada bitiriyorum. Şunu da bitireyim ya. Yok, öbürüyle bitireyim. O daha havalıydı. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.